Evet, bu arada kesinti oldu arkadaşlar. Telefon neden ne böyle yaptı? Ama ben böyle devam ediyorum. İnşallah eklerim. Böyle e, minelere bakalım. Yer mineleri e, küçücüktü diyor aldığımda. Bakın gerçekten muhteşem olmuş. Yerini, havasını, suyunu sevmiş. Sevgiyle de böyle büyümekteler. Şöyle yine yaz patı, evet yaz patı ve orada kına çiçeklerini görüyorsunuz. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle harika, kırmızının da yeri başka gerçekten. Gazanyalar da öyle böyle konumlanmış. Gazanyalar açık alan istiyor. Mineler de öyle açık alan istiyor. Bodrum papatyaları da açık alanda açıyor. Şimdi gelelim buraya. Beni es geçmemelisin diyor bu kedicik. Çok güzeliz. Bak bakın şipşi. Şipşi, şipşi, şipşi. Tatlılık. Tatlılık. Evet. Ee, burada e, yine minicik fidelerden, dallardan yetiştirdiği ceylan gözleri bunlar arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bakın bildiğimiz türler, genelde seralarda gördüğümüz türler ama renk renk. Şöyle bakın, kara göz diyorlar buna. Bakın çok tatlı. İlkbaharda bol çiçekli canlı oluyorlar. Sonrasında böyle devam etmeleri tabii bize bir teselli armağanı gibi güzellikler. Bakın Yusufçuk mu diyorlar buna? Şurada. Evet, börtü böcek bitkilerin olduğu yerlerde. Evet, küçük dallardan yetiştirdiği e, yıldızlar. Bakın alanı, ortamı güzel. Arkada duvar biraz şey yapıyor. İşte şöyle bakınca da e, güneşi olduğu gibi çok fazla e, almıyor. Yeterli ışığını alıyor ama bu şekilde buradan arkadaşlar bitireyim artık. E, arıyorlar beni de. Evet, babamın evi şu tarafta şöyle görülüyor. Tarlalar böyle. Bakmış olalım. Şöyle. Sana bir daha bakalım mı? Bakalım mı? Dur giderken de e, görüntü alacağım. Ay tatlılık. Evet, giderken de bir üzüm asması böyle devam ediyor. Şöyle bakalım ve şöyle dönüyorum. E, hemen kapı önü burası evinin ve e, karanfiller ah ah çok güzeldi muhakkak. Evet, renk renk ama şu anda tabii solgun zamanı. İnşallah ilerleyen zamanlarda yıldızlar açtığında da gelip çekeceğim. Yine burada da güller, sardunyalar. Bakın kocaman saksıda yıldızlar. Böyle işte bunlar vurgulu duruyor. Çok güzel.
Yine mandalina var. Şöyle muhtelif çiçekler. Böyle bir, evet, hemen karşı evde kuzenimin e, evinin bahçesinde hünnap yanılmıyorsam böyle açmış domatesler falan böyle. Bunu, bu yabani herhalde.
Vallahi bilmiyorum teyze.
O yabani bir şey herhalde ama şeyi göstereceğim. E, altın başak çiçekleri. Bunlar da rizomlu, dipten böyle büyüyor, vurgulu, güzel oluyor. Ve burada e, kanalar var. Renkli kanalar. Şöyle. Şöyle. Bu da yavrular var. Yavrular. Kaç. Evet, burada şimdi sağlı solu diğer kuzenlerimin de şöyle birazcık göz atalım. Bakın e, uyuyan güzel. Şöyle aslan ağzı. Tabii şey zaman şu anda. Bakın uyuyan güzel. Malva viscus, aslan ağzı, sarı, ceylan gözü, sardunyalar. Şöyle bakın. Sardunyalar işte kurtarıcı. Şöyle alalım bakın. Sardunya, ceylan gözü ve duranta burada. Bak kalmış burada. Bir ılıman denize yakın kesimlerde e, hassas türler kalabiliyor. Şöyle bakın, saksısı da çok güzel. Kertel derler bize. Bizde. Şimdi diğer kuzenimin şöyle bir bakalım. Ortancıları almak istiyorum. Biraz hırsız gibi girdim. Gizli girdim ama e, bakın şöyle süs yapmış. Muhteşem duruyor. Mavili mavili. Güzel bir tasarım yapmışlar. Ortancalara da geçelim. Maviyi kullanmışlar. Bakın mimoza ağacı zannedersem oldukça büyümüş. Bir lavanta orada rengini göstertiyor biraz. Şöyle bakın. Burada muhtelif çiçekler var ama işte ağaçlar büyüyünce ötekilere fırsat vermiyor. Ayı pençemiz burada. Bakın saksıda. Ve ortancalar muhteşem. Ve mavili, pembeli, lila renklerde oldukça kaful halinde. Bunları almalıyım. Muhteşem güzeller. Bun, burayı daha önceki yıllarda ben görüntüledim. Ama şimdi daha bir değişmiş tabii. Muhteşem güzeller. Şöyle. Harika. Evet, ortancanın hali başka. Kocaman vurgulu çiçekleri mest ediyor. Orada da pembeler var. Şimdi o tarafa da gitmek lazım ama şöyle. Bu taraftan da alınabilir ama gidemeyeceğim. Vakit sınırlı. Burada da kabaklar mevcut. Şöyle renkli kabaklar, şöyle bir bakın boyanmış. Burada biraz sanat döktürülmüş arkadaşlar.
Görülmek ister. Ay dur şurayı da göstereyim. O taraftan almıştım. Bu taraftan bakın muhtelif çiçekler, sukulentler. Ve şuradaki tasarıma gidelim. Şöyle bir demir saksılık üzerinde muhtelif bitkiler. Evet, çan çiçeği, sardunya. Bakın çan çiçeği altta da alta sarkmış kolye gibi. Ve Veronica hebe çalısı. Şöyle bakın fırça fırça. Böyle burada. Ah ay asıl çiçeğin e, starını <laughs> şimdi gördüm. Arkadaşlar bakar mısın? Benim boyumdan büyük. Ay arkadaşlar bakın dur. Muhteşem muhteşem. Ah iyi ki de gelmişim. İyi ki de çekmişim. Bu güzellik kalıcı olsun. Şu muhteşemliğe bakar mısınız? Harika maşallah fisfanallah diyelim. Ah bir de güzel kokusu var ki. Mimoza ağacının altında arkadaşlar. Bakın oldukça büyük boyu. Şöyle bakın şu saksılığa. Şöyle baktık yukarıya doğru. Boyu yani iki metreyi aşkın bir boyu var. Muhteşem güzel. Ah bayıldım bayıldım. Mimoza ağacında yaprakları bakın çok güzel. Çok mor salkım var. Muhakkak baharda çok güzeldir. Şöyle baktıktan sonra çekilelim. Şöyle ortancalar. Tekrar şöyle çıkalım. Şöyle kapalı alanda da arkadaşlar var bir şeyler. Onları da şöyle almış olalım biraz. Şöyle aslan ağzı dışarıya çıktık. Şöyle bakın. Sarı kız. Ee, ah bu şey ee, bamya. Ağaç bamyası denilen hoş kokulu meyvesi yenilen. Bakın bu da e, Cestrum elegans dediğimiz ada mercanı. Böyle önden de bakalım. Önde şeyler var. Bakın bu ağaçlar kapatıyor ama. Ee, burada çiçekleri kapatıyor. Burada bakın ağaç hatmisi rengi çok güzel. Fuşya. Şöyle ee, bunlar da şey altın başak. Altında da bir başak var. Kuş tatlı. Sakın bak havlama, demin mırladı bana. <laughs> Küçük olduğu için fark etmedim ama mırladı bana. Evet, bir başka kuzenimin e, bahçesinin dibinde şunlar bas bas bağırıyordu. Gel bizi de çek, gördüm. E, aslında gelmeyecektim. Bakın zakkum var arkasında, zakkum fidesi ve bu fuşya renkli sardunyalar. Evet, diğer kuzenimin bahçe dışında yine bu kabaklar. Burada kabak bol, iyi olduğu için bu süs kabakları da oluyor doğal olarak ve onlar da böyle renklendirilip e, kullanılıyor. Bakın burada bir abutilon iri çiçekli türü.
Ligustürün dikmiş ama e, bir dakika, leylak. Leylak, leylak, leylak iyi. Ve şimdi gidiyorum eve doğru. Kanaları görüyorsunuz. Şöyle şöyle kanalar. Değişik değişik bol bol dikilmiş bir hanım eli var orada. Şurada bir ağaç hatmi var. Hemen sola diğer kuzenimin bahçe dışında kocaman olmuş abelya arkadaşlar. Güzellik çalısı denilen tür böyle bıraktığınızda çok bir yer tutar. Cevizin altı burası. Yine o kanalardan mor salkım. Tabii ki baharda çok güzel. Kanalar da bol bol açmış, tohuma durmuş. Şöyle bakalım. Yabani naneler çiçek açmış. Tekrar sağ tarafa döndüm. Kanalar devam ediyor. Ve şu ağaç hatmiyi göstereceğim. Çok güzel. Evet. Pamuk pamuk sanki. Çok güzel. Bakın devam ediyor kanalar. Kananın büyük iri yapraklısını biliyoruz. Bir de böyle yapraklısı var. Nazsız bir tür. Yine e, kuzenim. E, en son bu yeni yapıldı. Bu ev ilk defa görüyorum ben. Yalnız köyümüzden kısa bir e, short video <laughs> yapmıştım. Bu kenarda gözüküyordu mavi. Herhalde kırmızıları yoktu. Bordo. E, bu anlıyorsunuz tabii. Bağırıyor. Bordo mavi, bordo <laughs> mavi. Şu ağaçları göstermek istiyorum. Bu ağaçlar seksenli yıllarda dikilmişti. Küçücük bir metre boyunda. Bakın şimdi kocaman, devasa olmuş çam ağaçları. Bu şekilde yol kenarında. Evet, evi de şöyle alayım. <laughs> En büyük Trabzon, Trabzon deyip bağırıyor. <laughs> Ay vurgulu. Öteki de diğer şey begonvili güzel olmuş. Bakın çiçeklere düşkün bu e, kuzenimin eşi de. Hatta azıcık tutalım onlara da. Şöyle İzmir ipekleri şu anda açmış. Ev ile de evin rengiyle de şöyle bir oluşum. Bakın yaz patları, muhtelif çiçekler. Evet, diğer kuzenimin şöyle full Yasemin. Bakın buradan geçiyordum akşam, kokusunu aldım. Şöyle bakın. Begonvil'i gösterecektim ama araba kapatmış. Begonvil çok güzel olmuş. Ada Begonvil'i yerde. Evet, Sakarya'nın Karasu ilçesinin bir köyü diyelim. Ee, Begonvil, Ada Begonvil'i yerde oluyor. Şöyle baka duralım, zakkumlar var. Burada da ortancılar ama gözükmüyor. Muhtelif çiçekler ve gidelim. Bizim şimdi bahçede güzel bir çiçek var, onu göstereceğim. Ah şu erik yabani. Ekşi. Neyse yemeyeceğim, ses çıkıyor. Rahatsız ediyor. <laughs> Ah bana mı? Bana mı? Sen tanımadın mı beni? Kış tanımadın mı beni? Ben, ben. Ama ben. Sen tanıyorsun beni. Aşk olsun. Arkadaşlar bakın benim Mine'den bu çok güzel, burada bir güzellik sergiliyor. Ben şunu göstereceğim size. Bizans gladiyolü. Bakın böyle vurgulu duruyor. Muhteşem duruyor. Şöyle oturayım kütüğün üzerine. Bakın kocaman ağacın kütüğü.
Şimdi bu havlayınca öbür karşıdaki köpek de başladı. Oysa ki o köpeğin yanından geçtim, yani yakınından. Ee, birbirlerine bakıyorlar. Bakın muhteşem güzel arkadaşlar. İşte böyle vurgulu oluyor. Ee, bağlamak da gerekiyor. Ee, uzun olduğu için e, yatıyorlar yere. Tabii ki güzelliğini çok anlayamayabiliyoruz. Böyle bağlayınca muhteşem güzel. Şöyle. Bakın bizim mahmuz çiçeği de burada. Tatlılık. Bunlar hep benim bahçemden gelenler arkadaşlar. Bakın. Naneler, kanalar. Bana mı ha, aşk olsun ya. Bunlar akşam açıyor. Burada dikildi yine e, muhtelif. Ben yine bu geldiğimde de getirdim. Ya bana mı bağırıyorsun sen? Bana niye bağırıyorsun ama aşk olsun. Beni tanımadın mı sen? Sen. Bakın burada da gazanya, katlı gazanya. Çok güzel. Ve e, kana. Kırmızılı sarılı bu. Bakın. Bunu iki yıl önce dikmiştim. Ve bu gelişimde şu e, çayır sümbülü denilen telgraf, Jacobinia kral tacı falan diktik inşallah olur. Gül sardunya getirdim. Gül mül bir şeyler var. Şöyle. Şunu da göstereyim. Bu da Rus ortancası. Bak burada çok oldukça çok vardı, çıkartıldı. Bir altın başak böyle. Bitireceğim şimdi videoyu. Ee, burada bunu da getirdim. Ee, Meksika petunyası çıkartıp. Bakın bu tuttu, ada mercanı tutturuldu ve lahana olmazsa olmaz. Evet, kivinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Bakın. Hurma, Trabzon hurması. Elma, ham hali. Şu gülü, bu benim bahçede olan kırmızı gülün pembesi. Bakın yalın kat. Biraz daha volanlı gibi. Bol bol açıyor bu gülde. Peyzajda bence aslında kullanılmakta peyzajlarda. Çok güzel pembe bir renkte. Azıcık da kiviler daha olmamış. Sonbaharda toplanıyor bunlar. Şöyle bir bakmış olun. Böğürtlenleri de göstereyim. Bakın çok iri. Ee, sabah topladım birkaç tane. Bakın çok iri bir tür bu. Biraz meyhoş. Böyle oralarda devam ediyor. Oldukça ah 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 ah. Şimdi hemen alasım geldi. Öyle oluyor. Burada bir putik var, putik. Senin o arkadaşın havlıyor. Niye havlıyor? Yaramaz değil mi? Seni bekliyor çık diye. Evet, Putin, Putin aslında adı. <laughs> Şöyle e, incir ağacı, e, karayemiş ağacı, nar ağacı. Babam e, tabii ki meraklı, e, sürekli meyve dikti. Bakın bu o e, ay ay adı gelmedi. Hoş bir kokusu var. Siyah siyah oluyor ya. Ay adı niye gelmedi aklıma. Narlar bir taraftan çiçekleri var, bir taraftan böyle vermeye başladı. Çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Buradan bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir köy videosu oldu. Salatalıkları göstersem mi? Şurada yerlere yatmış salatalıklar var. Salatalığın çiçeği de çok narin, çok hoş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Değişik bir tasarım oldu. Değişik bir hava, değişik bir soluk diyelim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.